Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben emlak danışmanınız Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, bugün sizlere Çeltik Diyarı Yeşil Gönen'de olmazsa olmaz çiftçilerin yatırım aracı çeltik tarlasının tanıtımı için sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, size tanıtacağımız çeltik tarlası arkamda görmüş olduğunuz 14.500 metrekare, Gönen'e 1,5, köye 500, Gönen çayına 500 metre mesafede, termal seraların dibinde, Gönen'e çok yakın, üretime dönük, yatırıma dönük bu yerimizi size hep beraber tanıtacağım. Değerli izleyicilerim, kameramı aldım. Bu açıdan sunuma başladım değerli izleyicilerim. Derinliğine yoldan 200 metre bir uzunluğumuz var. Şu ağaçların bittiği yerden 150-200 metre kadar devam ediyorsunuz değerli izleyiciler. Drone görüntüleriyle de size destekleyeceğim. Tavalar arası geçiş çok zor. Şu anda tarlamızın hemen yanındayız. Üçgen şeklinde geliyor dikine değerli izleyiciler. Ana yoldan 200 metre içeriye doğru devam ediyor. Yoldan 120 metre bir sınırımız var. Şimdi yola doğru geçip değerli izleyiciler size yerimizi, evet, yola cephemiz olan yerimiz burası.
Evet sevgili izleyiciler, sunumuma şu noktadan başlamıştım. Değerli izleyiciler, devam ediyorum. Az önce size tanıtıma başladığım noktada 120 metre yola cephemiz var demiştim. Evet, cephemiz olan kadastral resmi yolumuz burası değerli izleyiciler. Görmüş olduğunuz direğe kadar olan mesafe 120 metre uzunluğunda bu yolumuz. Değerli izleyiciler, direkt bizim parselimizde bulunmuyor. Komşu parselde bulunmakta. Tarlamızda herhangi bir şerh bulunmamaktadır. Bu nedenle şerh olmadığı için tarlamızın değeri yanındaki direk bulunandan emsali daha farklı olarak değerlendirilebilir. Evet sevgili izleyiciler, tarlamız az önce size sunuma başladığım yer bu ağacın olduğu yerde. Üçgen şeklinde drone görüntüleriyle de size gösterdiğim gibi sevgili izleyiciler, bu şekilde içeri giriyoruz ve oradan da değerli izleyiciler 200 metre içeriye doğru buradan içeriye derinliğimiz var. Sevgili izleyiciler, evet, termal muz seralarını görüyorsunuz. Hemen aramızda bir parsel mesafesi bulunmakta. Gönen'in yeni değeri, yatırım aracı, termal sularıyla ünlü olan Gönen'imizde sevgili izleyiciler, termal sera tarım üretimi geçen yıllarda başlamış bulunmakta. Bununla ilgili geçen yıllarda üretim neticesinde ürünlerini alınmış bulunmakta değerli izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, tarlamızın 120 metrelik uç noktasına gelmiş bulunmaktayım. Evet, buradan diğer tire geçiyoruz. Bakın diğer tir daha yüksekte kalıyor. Buradan da değerli izleyiciler 200 metre içeriye doğru devam ettiğimiz zaman tarlamızın sınırlarını görebilirsiniz. Evet sevgili izleyiciler, sizin için bu tarım arazisini tanıtmak amacıyla tirden komşumuzla bizim tarlamızın arasında, evet bu arada bizim tarlamız sol tarafında sarı olan, daha olgun olan çeltik tarlası size tanıtmış olduğum yer sevgili izleyiciler. Evet, diğer taraf yüksekte kaldığı için diğer tavanın başına kadar devam edeceğim ve sunumuma orada devam edip kapanış konuşmasını yapacağım sevgili izleyiciler.
Evet değerli izleyiciler, tarlamızın orta noktasına gelmiş bulunmaktayım. Bu tavayla bu tava arasında yaklaşık bir 75 santim gibi bir metre kadar kot farkı bulunmakta. Evet, buradan da değerli izleyiciler yaklaşık bir 100-120 metre kadar daha devam ettiğimiz zaman, evet, diğer tavanın arka tarafındaki nokta bizim çeltik tarlamızın, yani şu direkten de 50 metre kadar daha ileriye gittiğimiz zaman bizim tarlamızın son noktası. Her şey görüldüğü gibi değerli izleyiciler, bakın başakların verimini, üretim şeklini görüyorsunuz. Buralara Gönen Ovası'nın en verimli toprakları. Adam dikseniz burada adam yetişir sevgili izleyiciler. Hemen ana yol buradan 200-300 metre mesafede. Termal seralar bir parsel mesafede. Gönen 1,5 kilometre mesafede. Gönen Çayı 500 metre mesafede değerli izleyiciler. Köyde zaten sevgili izleyiciler, bakın Tuzakçı'nın Çerkez Mahallesi 500 metre mesafede bulunmakta. Çok verimli topraklara sahip olan, size tanıtmaya çalıştığımız bu 14.500 metrekare takribi olarak büyüklükteki yerimiz değerli izleyiciler yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemekte. Sevgili izleyicilerim, lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Abone değilseniz sevgili izleyiciler lütfen sağ alttaki abone ol tuşuna basıp bize destek olursanız müteşekkir kalırız değerli izleyiciler. Sizi drone çekimlerinde baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.